Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Yiggef. Bugün sizinle Apex Legends'taki silahları, silahların artı ve eksi yönlerini anlatacağım. Hiç uzatmadan videoya başlıyorum. Ve dipnot, bu video bir tık uzun olacaktır. Umarım çay kahven yanındadır. İyi seyirler. İlk silahlarımız taaruz tüfekleri silahları ya da Assault Rifle. Taaruz tüfekleri silahları Havoc, Hemlok, Flatline ve R üç yüz bir'dir. Taaruz tüfeklerine takabileceğin dürbünler bir x E C O G, bir x Holo, bir iki x Holo, iki x E C O G yakın mesafe, üç x E C O G orta mesafe ve iki dört x A U G dürbünlerini takabilirsin. Havoc enerji mermisi tüketir. Silah ateş etmeye başladıktan bir saniye sonra ateş etmeye başlar. Bu gecikmeyi engellemek için turbocharger eklentisi takılabilir. Turbocharger sadece silahın bir saniye gecikmesini engellemek için kullanılır. Saldırı hızını falan arttırmaz silahın. Şu anlık silahın atış modunu değiştiremezsin. Havoc'a takılabilen silah eklentileri, enerji şarjörü, dürbünler, dipçik, turbocharger güçlendirmesi. Eskiden Select Fire eklentisi ile bildiğin Havoc'u Charge Rifle gibi lazer fırlatan bir silaha dönüştürebiliyordun. Taaruz tüfeklerinin içinde en hızlı sıkan ikinci silahtır. Taaruz tüfeklerinde en fazla hasara sahiptir. Gövde hasarı on sekizdir. Silahı iki x E C O G dürbün ile oynamanı tavsiye ederim. Çünkü çok uzakta geri sekmesini kontrol etmek birazcık zorlaşıyor. Ve bu silah aşırı mermi tüketiyor gibi hissettiriyor. Silahın artıları. Taaruz tüfeklerinde en fazla mermi tutan silahtır. Flatline ile aynı hasara sahiptir. Iron Sight, Wingman ve R kırk beş ile aynıdır. Silahın eksileri. Bir saniye geç ateş etmeye başlıyor. Eklentisiz bu silahı oynaman bir tık zor ya da turbocharger'ı bulman şart. Namlu dengeleyici takamazsın. Daha nadir mermisi tüketiyor. Enerji mermisi. Hemlok, ağır mermi yani heavy ammo kullanır. Silahın üçlü, burst atış ile tekli atış modu vardır. B'ye basarak silahın atış modunu değiştirebilirsin. Bir mermi başına hasarı yirmidir. Hemlock'a takabileceğin bir Boosted Loader eklentisi bulabilirsin. Şarjördeki mermin belli bir sayının altına düştüğünde silahın şarjörünü değiştirirsen daha hızlı ve daha çok mermi doldurmuş şeklinde değiştirirsin. Silahın orijinal madeni nişan tertibatı bir tık kötü. Yani bu silah kesinlikle dürbün takarak oynamanı tavsiye ederim. En yavaş sıkan taarruz tüfeği. Silahın tek artı yönü iki dört x A U G dürbün alıp uzak mesafede tekli atış modunu alıp rahatlıkla oynayabilirsin. Etrafta çokça bulunan bir mermi türünü kullanıyor. Hemlock'a takılabilen silah eklentileri, namlu dengeleyici, ağır şarjörler, dürbünler, dipçikler, Ve Boosted Loader eklentisidir. Flatline ağır mermi tüketir, yani heavy ammo. Silahın iki atış modu vardır. Tam otomatik veya tekli atış modu. Gövde hasarı on sekizdir. Tam otomatik taarruz tüfeklerinde en iyi hasara sahiptir. Ama silahın geri tepmesi bir tık rezalettir. Silahın artıları. Çok fazla eklenti kullanmadığım bir silahtır. Havoc'tan sonra en büyük şarjör kapasitesine sahip taarruz tüfeğidir. Silahın eksileri. Kontrol etmesi bir tık zor geri tepmeye sahiptir. Havoc ve R üç yüz bire göre düşük saldırı hızına sahiptir. Hemlok ile eşit, Havoc'tan daha hızlı ama R üç yüz birden yavaş şarjör doldurma süresi vardır. Silah tekli atış modundayken bile geri tepmesi devam eder. R üç yüz bir hafif mermi tüketir. Gövde hasarı on dörttür. En hızlı sıkan taarruz tüfeğidir. Hatta bazen S M G'lerle bile yarışır. Sekmesi en kolay kontrol edilen silahtır. En çok kolay bulunan mermi tipini kullanır. Yeni başlayanlar için kesinlikle önereceğim bir silahtır. Silahın iki farklı atış modu vardır. Tam otomatik ve tekli atış modu. Bu silahın geri tepmesi az olduğu için iki dört x A U G dürbün alıp uzaktan çok rahat hasar verebilirsin. Silahın artıları: taarruz tüfeklerinde en hızlı şarjör dolum süresine sahip. Taarruz tüfekleri içinde en hızlı sıkan silahtır. Silahın tekli atış modunda geri sekmesini göremezsin. Yani Flatline'daki gibi değildir. Silahın eksi yönlerine gelirsek, taarruz tüfekleri içinde en düşük hasara sahiptir. En az şarjör kapasitesine sahip olan silahtır. Çok fazla eklenti yuvası var ve tekli atış modunda daha da yavaş sıkıyor. Şimdi sırada submachine gun'lar, yani hafif makineli tabancalar. Hafif makineli tabancalarımız Alternator, Prowler, Volt, C A R, R doksan dokuz. Submachine silahlara takabileceğin dürbünler bir x E C O G, bir x Holo, bir x Digital Holo, bir iki x Holo, iki x E C O G dürbünlerini takabilirsin. Laser sight takabilirsin. Laser sight dürbün açmadan sıkarken silahın ateş yayılımını azaltır. Yani mermiler daha isabetli gidiyor. Şimdi silahlarımızı tanımaya başlarsak. Alternator hafif mermi tüketir. Hasarı on altıdır. S M G'ler içinde mermi başına en fazla hasara sahip silahtır. Ve Alternator sekmesi olmayan tek silahtır. Bu da şu demek oluyor. Yeni başlayanlar için şiddetle önereceğim silahtır. Silah atış hızı diğer S M G'lere göre bir tık düşük. Eksi yönünde bu zaten. Prowler ağır mermi, yani heavy ammo tüketir. Bir mermisinin hasarı on dörttür. beş tane mermi sıkar, bu da yetmiş hasar vuruyor demek oluyor. Bütün mermileri gövde tutturursan. Düşük mermi kapasitesi vardır. Yani silahı eline aldığında dört atış hakkın var.
İyi şanslar. Ama Prowler'ın şu özelliği gerçekten işine yarayacak. Tüm mermileri tutturursan iki saniyede oyundan adamı silersin. Silahın eksi yönlerine gelirsek, beşli beşli sıktığı için çok fazla mermi tüketiyor. Ne kadar hasar vereceğini de bilemezsin. Yani silah bir tık dengesiz uzakta. Bu yüzden dürbün açmanı tavsiye ederim. Yeni başlayanlar için pek önereceğim silah değil. Ve en yavaş şarjör dolduran S M G'dir. iki nokta altı saniye. Bu silahı dürbün açmadan oynamak istiyorsan Laser Sight eklentisiyle çok rahat oynayabilirsin. Volt enerji mermisi tüketir. Hasarı on beştir. En fazla mermi hasarına sahip S M G'ler içindedir. En hızlı sıkan üçüncü S M G'dir. Ne çok hızlı ne de çok yavaş. Bundan dolayı mermi tüketiminde dengeli bu silahın. Sekmesi azdır. Yeni başlayanlar için yine kesinlikle tavsiye edebileceğim bir S M G'dir. En hızlı şarjör dolduran S M G'dir iki nokta sıfır üç saniye ile. Eksi yönü bir tık az bulunan mermi türünü kullanır. Yani enerji mermisi. Kar S M G. Asıl mermi tipi ağır mermi, yani heavy ammo'dur. Ama hafif mermi de kullanabilen bir silahtır. Bu özelliğinden dolayı iki tip şarjör çeşidini de kullanabilir. Yani Heavy Mag ve Light Mag de kullanabilir. Mermi başına hasarı on üçtür. Laser sight takamazsın. Geri tepmesi azdır ama R doksan dokuz gibi hızlı sıktığı için geri tepmeyi bir tık daha zor kontrol edebilirsin. Şarjör kapasitesi yirmidir. İlk yere indiğin çatışmalarda bu silahı kullanmanı tavsiye ederim. Çünkü mermi sıkıntısı çekemezsin. İki tip mermiyi de kullanıyor. R doksan dokuz hafif mermi tüketir. En fazla ateş hızına sahip S M G'dir. Çok fazla hızlı sıktığı için mermi sekmesini bir tık kontrol ederken zorlanabilirsin. Hızlı ateş ettiği için mermi höpürdetir. Mermi başına hasarı on birdir. En az hasar veren S M G'dir. Yeni başlayanlar için önerilebilir. Biraz geç şarjör dolduruyor iki nokta kırk beş saniye ile. Nişancı silahlarımız: G yedi Scout, Triple Take, Bocek ve thirty thirty Repeater. Nişancı silahlarına takabileceğin dürbünler: bir x E C O G, bir x Holo, bir iki x Holo, iki x E C O G yakın mesafe, üç x E C O G orta mesafe ve iki dört x A O G dürbünleridir. Nişancı silahların neredeyse hepsine Bocek hariç olmak üzere keskin nişancı dipçiği takılır. G yedi Scout hafif mermi tüketir. Mermi başına hasarı otuz dörttür. En fazla şarjör kapasitesine sahip nişancı silahıdır. Sekmesinin yukarıya az kayması için namlu dengeleyici takabilirsin. Silahın şarjör doldurma süresi iki nokta yedidir. Çifte tetik güçlendirmesi yani double tap trigger ile silahı yakın mesafede etkili kullanabilirsin. Ama iki kat mermi tüketeceği için hafif şarjöre kesinlikle ihtiyacın var.
Merminin yere düşme ihtimali bir tık daha azdır burada. Seri ve hızlı şekilde sıkabilirsin. Zaten bu silah en hızlı sıkan nişancı silahıdır. Silahın kötü yanı ise çok kötü orijinal maden nişan tertibatı yani Iron Sight'a sahiptir. Triple Take. Enerji mermisi kullanır. on sekiz mermisi var gibi gözükse de her ateş ettiğinde üç parçacık mermi yolladığı için üç mermi tüketir. Yani bu da demek oluyordu ki on sekiz bölü üç altı mermi sıkarsın. Her bir parçacığın hasarı yirmi birdir. üç parçacık atıyorsun, onu yirmi biri üçte çarparsan altmış üç hasar demek oluyor. Silahın odaklanmasını kapatıp ve bir pompalı gibi oynayabilirsin. Silahın odaklanmasını B tuşuna basarak kapatabilirsin. Odaklanmasını kapattığında yolladığın parçacıklar birbirine daha yakın bir bütün olacak şekilde odaklanmadan dağınık şekilde gider. Çok uzak mesafede mermi tutturması zor. Çünkü mermiler birbirine yakın gidiyor. Bir bütün olarak gitmiyor. Bir odaklanma süren var ve nişan almanı geciktiriyor. Ama buna rağmen en temiz orijinal madeni nişan tertibatına sahiptir. En uzun şarjör doldurma süresine sahiptir. Bu da kötü yanı. üç nokta sıfır altı saniye ile ve az bulunan bir mermi tipi kullanır. Enerji mermisi. Bocek ok tüketir. Silahın hasarı altmıştır ama mühimmat paketlerinde olduğu için güçlendirildi ve şu an hasarı yetmiş. Mühimmat paketlerinden indiğinde güçlendirmesi de kalkacaktır. Bu silahın şarjör kapasitesi yoktur. Yani ne kadar okun varsa o kadar sıkabilirsin demek oluyor. Silaha sadece iki dört x A U G dürbün takamazsın. Bir de keskin nişancı dipçiği takamazsın. Oklar yer saplandığı yerden toparlayabilirsin. Ama şu anda mühimmat paketlerinde olduğu için okları saplandığı yerden toparlayamazsın. Düşmanlarına da oklar yapışır ve o okları ölü kutusundan bulabilirsin. Silahın iki tane eklentisi vardı. Shatter Caps ve keskin nişancı temposu. Shatter Caps silahı dürbün açmadan sıkarsan oku bildiğin dağıtarak sıkıyor. Bir pompalı haline çeviriyor da diyebiliriz. Keskin nişancı temposu ise belli aralıklarla sıkmaya başladıkça daha hızlı sıkmaya başlarsın. Mehlik ve orijinal madeni nişan tertibatı vardır ve bu silahta şarjör doldurma derdin yoktur. Silahta ne kadar sol tıka basılı tutup sıkarsan ona göre de silahın vereceği hasar artar. thirty thirty Repeater. Ağır mermi tüketir. En hızlı mermi dolduran silahtır. Silahı dürbün açıp biraz bekleyip de sıkarsan hasarı artar. Silahın normal hasarı kırk iki, dürbün açıp bekleyip sıkarsan hasarı elli yedi olur. Mermilerini tekli tekli doldurur. Silahın eksi yönleri bullet drop, yani merminin düşme oranı bir tık fazladır bu silahta. Bu sezonluk için takılan güçlendirmesi Skull Piercer'dır.
Ve bu özelliği kafadan vuruşları daha da ödüllendirir. Silahı yakın mesafe dürbün açmadan kullanmanı öneririm. Silah uzak mesafede çöp oluyor, ben ne yapayım? Şimdi hafif makineli silahlar, yani L M G grubu. Yani bu silahlarda amacın mermi kusmak. L M G grubu silahlarımız ise Devotion, L-Star E M G, Rampage, M altı yüz Spitfire. Bu silahlara takabileceğin dürbünler bir x E C O G, bir x Holo, bir iki x Holo, iki x E C O G yakın mesafe, üç x E C O G orta mesafe, iki dört x A O G'tur. Bu silahlar L M G olduğu için sekmeleri de bir tık fazla olacaktır. Yani sıfır sekmeli L M G beklemeyin diyeceğim de sıfır sekmeli bir L M G'miz de var. Çaktırmayın. Spitfire hafif mermi tüketir. Mermi başına hasarı on sekizdir. Şarjör kapasitesi ise otuz beştir. Sekmesi rahat kontrol edilebilen bir silahtır. Silah eklentileri hafif şarjör, dürbün ve dipçiktir. Yani silahı kolaylıkla ekipmanlarını toplayabilirsin. O kadar çok fazla efor sarf etmene gerek yok. Rampage ağır mermi tüketir. Şarjör kapasitesi yirmi sekizdir. Termit ile ısıtabilirsin. Termit ile ısıttığında kapıları kırar ve saldırı hızı kazanırsın. Silah normalde en az ateş hızına sahip olan L M G'dir. Silaha takılabilen ekipmanlar ya da eklentiler namlu dengeleyici, ağır şarjör, dürbün ve dipçiktir. Bu silahın Iron Sight'ı ise mükemmeldir. Silah mühimmat paketlerinden düştüğünde kesinlikle oynamanızı şiddetle tavsiye ediyorum ama sekmesi rezalet bir silahtır. L-Star E M G enerji mermisi tüketir. Teknik olarak şarjör değiştirmediğin tek silahtır. Silahta ne kadar mermin varsa o kadar sıkabilirsin demek oluyor. Oyunda geri tepmesi en az olan ikinci silahtır. Saldırı hızı fazla olan bir L M G'dir. Yani altı yüz. Mermileri küçük olduğu için tutturması bir tık zor olabilir. Silah eklentileri ise namlu dengeleyici, enerji şarjörü, dürbün ve dipçiktir. Bu silahın kötü yanı ise şudur. Normalde bu silahı, e, şarjörünü yeniden doldurmadığımız için efsanevi enerji şarjörü taktığınızda hiçbir işe yaramıyor. Devotion enerji mermisi tüketir. Mermi başına hasarı on beştir. En az hasara sahip L M G'dir. Ama en fazla şarjör kapasitesine sahip L M G'dir. Yani otuz altı mermi ile. En yavaş sıkan L M G'lerden bir tanesidir. Saldırı hızı üç yüz ile başlar. Ama silah ile sıkmaya başladıkça daha hızlı sıktığın için atış hızın dokuz yüze kadar çıkabiliyor. Silahımızın bir eklentisi vardır. O da Turbocharger.
Bu silahta hızlanarak daha da hızlı sıkarsın. Turbocharger ise başlangıç hızını arttırarak daha hızlı atış hızına ulaşmanı sağlar. Tabii o kadar hızlı sıktığın için bir zahmet de o kadar da mermiye. Sekmesi de rezalet. Kontrol etmesi gerçekten çok zor. Silaha takabileceğin eklentiler namlu dengeleyici, enerji şarjörü, dürbün, dipçik ve turbocharger'dır. En uzun şarjör doldurma süresine sahiptir. Yeni başlayanlar için kesinlikle önermeyeceğim bir silah. Keskin nişancı silahlarımız Kraber, Sentinel, Longbow D M R ve Charge Rifle'dır. Keskin nişancılara sadece bir X Holo efsanevi dürbünü takamazsın. Onun dışındaki her dürbünü takabilirsin. Kraber, avucunu yala. Bu silah asla mühimmat paketlerinden inmeyecek. Kafadan vurursan ve rakibin de bir koruyacak kaskı yoksa seni gebertir. Ama kaskın olsa dahi seni sakat bırakır. Silah en fazla hasara sahip silahtır. Yani yüz kırk. Mermi sayısı on ikidir. Bullet drop'u en fazla olabilecek olan silahtır. Silahın sana geliş dürbünü altı on x dürbündür ve silahın dürbününü değiştiremezsin. Sentinel keskin nişancı mermisi tüketir. Gövdeden yetmiş vurur. Çok düşük şarjör kapasitesi vardır. dört mermi kapasitesi. Yani sen düşün gerisine. İki kalkan tüpü ile şarj edersen hasar artışı sağlarsın. Silaha takılan eklenti keskin nişancı şarjörü, dürbün ve keskin nişancı dipçiğidir. Eskiden keskin nişancı temposu ya da Dead Eyes tempo takılıyordu ama artık silahın kendi içinde otomatik olarak bulunuyor. Charge Rifle keskin nişancı mermisi tüketir. Silahın tam hasarı doksandır. Mermi kapasitesi sekiz gibi gözükebilir. Ama ateş ettiğinde iki mermi tüketir. Bu da demek oluyor ki dört atış hakkın var. Silaha şarjör takamazsın. Ve mermi düşmesi olmayan tek silahtır. Yani bu da şu demek oluyor. Keskin nişancı oynamayı çekiniyor musun? Aa buyur. Onun içinde bir keskin nişancımız var. Lazer atıyor. Piu piu piu. Longbow D M R. Keskin nişancı mermisi tüketir. Hasarı elli beştir. Şarjör kapasitesi ise altıdır. En hızlı ateş eden keskin nişancı tüfeğidir. Silaha takılan eklentiler namlu dengeleyici, dürbün, şarjör ve keskin nişancı dipçiğidir. Bir de özel eklentisi vardır bu sezon için. O da Skull Piercer'dır. Wingman. Kendisi maalesef bu sezonluk keskin nişancı mermisi tüketir. Gövde hasarı kırk beştir. Kafadan vurduğunda tam ödüllendiren bir silahtır. Wingman'e takılan iki tane özel güçlendirmesi vardır. Birincisi Skull Piercer, ikincisi de Boosted Loader.
R kırk beş. Kendisi pistol grubu ve light ammo, yani hafif mermi tüketen bir silahtır. Yani silahın olayı pırrrr diye sıkmaktır. Gövde hasarı on ikidir. P yirmi yirmi oyunda en çok dalga geçenilen silahtır. Kendisinin hasarı on sekizdir. Pompalı grubu silahlarımız Eva sekiz, Mastiff, Mozambique ve Peacekeeper. Bunları sana genel olarak özetlersem Eva sekiz sekiz mermi kapasitesi var. Tam otomatik ile e, yarı otomatik burst moduna geçebilen bir tür e, pompalı tüfeğidir. Ama burst moduna geçmesi için Eva sekizin double tap trigger, yani çifte tetik güçlendirmesini bulman gerekmektedir. Ve silaha ne hikmet varsa dipçik takılabiliyor. Neden takılıyor sorma. Bu sezon geldi, yani sezon on dörtte geldi. Benim de neden geldiğine dair bir fikrim yok. Mastiff şu anda kendisi care package, yani mühimmat paketlerinde olsa dahi enlemesine ateş eden bir pompalıdır. Bu silahı oynarken sana önerebileceğim tek şey dürbün açıp da sık. Gerçekten çok yardıma dokunacak. Ve Mozambik. Mozambik önemli boyutu değil işlevi dersen kesinlikle önerebileceğim bir silah olabilir. Hele hele Hammer Point güçlendirmesini bulduysan o Mastiff'i kesinlikle küçümseme. Affetmez. Kendisinin hasarı kırk beştir. altı mermi kapasitesi vardır. Mermi kapasitesini arttıramazsın çünkü kendisi pistol grubu bir silah değil, pompalı silah gibi gözükür. Boyutu küçük olmasına rağmen. Peacekeeper yayıncı silahıdır. Dengesizin tekidir. Gövde hasarı doksan dokuzdur. Peacekeeper'ın odaklanmasını kapatabilirsin. Odaklanmasını kapattığında uzak mesafede hiç etkili bir şekilde oynayamazsın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu bilgiler sizlere yardımcı olmuştur. Benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım. Hadi güle güle.